Efendim, özel güvenlik haftası içindeyiz ve e, özel güvenlik onların başkanı Ömer Çağırıcı'dan bir çağrı var. Kendilerini güvende hissetmek istiyorlar ve özlük hakları ile ilgili onlar da çağrı yapıyor.
Özel güvenlik görevleri İçişleri Bakanlığımızın kanun projesi ile Genel Kolluk Özel Güvenlik İşbirliği sayesinde kanunun amacına uygun şekilde kamu güvenliğine en yüksek katkıyı sağlar hale gelmiştir. Güvenlik İş Sendikamızın İçişleri Bakanlığı ile birlikte çalışmalarını yaptığı ve talebimiz olan İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan kanuni düzenlemelerimiz meclise sevk edildi. Bir an önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasalaşmasını bekliyoruz. Çünkü özel güvenlik görevlileri görevi başında kendilerini güvende hissetmek istiyor. Özel Güvenlik Kanunu'nun yürürlüğe girdiği yirmi altı Haziran'da on sekizinci yılımızı kutluyoruz. Tüm meslektaşlarımızın yirmi altı Haziran Özel Güvenlik Günü ve haftası kutlu olsun.